Ama eğitim alanında böyle bir iş yaptığınızdan dolayı da hakikaten canı gönülden çok çok teşekkür ediyorum. Bir eğitimci olarak, bir okul işletmecisi olarak.
Sağ olun.
Ben de bu kampanyaya 1 milyon TL destek vermek istiyorum.
Stüdyo.
Alkış. Bir şey diyeyim. Dışarıdan birkaç kişi daha getirin ya kafeteryadan filan. Kusura bakmayın, alkış sesi bu kadar oldu.
Ne demek?
Bu kadarız çünkü.
Estağfurullah. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bizler her ne kadar özel okul işletmecisi olsak da Silopi'de, Van'da, Diyarbakır'da, Gümüşhane'de bu tip çok fazla ilimizde, ilçemizde okullarımız var. Ve biz hep şunu söylüyoruz. Bir çocuktan bir umut yaratmanın peşindeyiz. Burada da umut derken dünyayı kurtaracak, uzaya çıkacak anlamında değil. Eğer bir çocuğumuza dokunabilirsek o kendi ailesi için bir umut olabilir. Kendi ilçesi, kendi mahallesi için bir umut olabilir diyorum.